Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün kışlık hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Ee, konserve yapıyorum bugün. Ee, tabii türlü e, konservesi yapacağım. Ee, patlıcanım, fasulyem, domatesim, biberim var. iki kilo patlıcan, bir buçuk kilo e, fasulye, iki kilo domates, bir kilo biber kullanacağım malzeme olarak. Önce e, sizlere e, bana destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve beğenip yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi geçelim. Patlıcanlarımı önce doğrayıp hazırlayıp tuzlu suda bekletir, bekleteceğim. Diğerlerini de hazırlarken bunun acı suyu çıkmış olacak. Şu şekilde şeritler halinde alacalı bir şekilde soyuyorum. Evet. Bakın şöyle güzel de çıktı patlıcan. Şöyle ortadan ikiye bölüp küp küp doğruyorum. Bu şekilde patlıcanların hepsini bu şekilde doğrayıp tuzlu suya koyarak bekleteceğim. Bu şekilde bunları koyayım buraya. Bunu da keseyim, doğrayayım. Kışın güzel oluyor. Hemen çıkarıp on dakikada pişirip yemesi çok iyi oluyor. Evet, bu şekilde hepsini hazırlayayım ben. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, patlıcanları doğradım. Tuzlu suya koydum. Onlar beklerken biz diğer malzemelerini hazırlayalım. Şu şekilde. Evet, şeyimiz varsa çıkartalım alacağımız. Ben malzemelerin hepsini yıkadım, hazırladım. Yani temiz, tekrar yıkamayacağım. Fasulyeleri de bu şekilde küp küp patlıcanlara uygun bir şekilde hepsini aynı ayarda, aynı büyüklükte doğramaya çalışacağım. Şu şekilde.
Domatesi de soyacağım, doğrayacağım aynı şekilde. Biberi de içinin çekirdeklerini çıkartıp onlar da aynı şekilde uygun bir şekilde büyüklükte doğrayacağım. Hepsinin büyüklüğü yaklaşık aynı olmasını istiyorum ben. Ben doğramaya devam edeyim. Domatesleri, biberleri de hazırlayayım. O zaman tekrar görüşelim. Evet, domateslerimi doğradım. Derin tencereye aldım. Onlar birazcık kaynayacak. İçine bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi o biraz kaynasın. Sonra tek tek malzemelerini koyacağım. Konservemizi yapmaya başlayacağız. Evet, fasulyelerimi de atıyorum. Şimdi karıştıralım. Evet. Birlikte domates ve fasulyeyi bir on dakika bu şekilde kavuruyorum. Ee, sonra diğer malzemeyi atacağım. Tekrar görüşürüz. Bir on dakika kavrulsun. Evet. Şimdi biberleri atıyorum. Şimdi bunlarla da biraz karıştırayım. Biberi de karıştırayım. Birazcık da biberle kavrulsun. Bir beş dakikada biberle kavuracağım. Sonra patlıcan atacağım. O zaman tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, patlıcanı da koydum tencereye. Bir, bir yemek kaşığı da e, iri tuz, yani salamura tuz attım. E, bir beş dakikada bu şekilde hepsini e, kavuracağım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozlamaya başladım. Kışa hazırlık. Kışın çok kolay oluyor. Evet. İyice dolduralım.
Şu şekilde. Biraz da böyle sulu koyayım. Tamam. Şöyle etrafını temizleyip şöyle hiç kullanılmamış bir kapakla önce şöyle ters, sonra bu şekilde. Evet. Hazır. Şimdi ben hepsini doldurayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, konservelerim hazır. Kavanozlara koydum. Soğumaya bıraktım. Soğuduğu zaman kontrol edeceğim. Tutmayan varsa açacağım. Genelde kavanozlarım tutuyor. Hiç bozulan konservem veya kapak atmadı. Şimdi benim verdiğim tarife göre, malzemelere göre, ölçüye göre sekiz tane kavanoz çıktı. Ben yarım kiloluk kavanozlar kullanıyorum. Biz az kişi olduğumuz için bize yetiyor yarım kiloluk kavanoz. O yüzden siz isterseniz daha az, isterseniz bir kiloluk kavanozlara da koyabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Bana destek amaçlı abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Görüşmek üzere.